Merhaba arkadaşlar. Şu yerleri, deliklerini yaptık. Üzerindeki naylonu çıkardım. Ufak tefek bazı yerlerde de var. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Şimdi telleri taktı, takacağım ama şurada ne yapacağız? Biz bu eski topraklamamızı sökeceğiz. Ben bazı şeyleri kucağımda yapmayı daha çok seviyorum. Daha rahat oluyor. Bunun ucu bayağı bir eskimiş. Yeni bir uç yapalım buna. Gitar bayağı eski. Bu gitar şöyle oldu. Bir e, Damla Müzik vardı Adana'da, efsane, şu an kapandı. Ömer abim Türkiye'deki en iyi gitaristlerden biriydi. Şu an Fransa'daki en iyi gitaristlerden biri sanırım. O orada Damla Müzik'te biri getirmişti. yüz dolara bırakmıştı gitarı. O zaman yüz dolar üç yüz lira mı yapıyordu? Böyle bir para yapıyordu yani. iki yüz lira mı? Ben oraya bir hoparlör vermiştim. Ömer abim de ona vermişti o parayı. Yani bana hediye gibi bir şey olmuştu. Ömer abim çok iyi bir insandır. Yani gitaristliğini bir kenara bırakırsak hayatımda tanıdığıma sevindiğim insanlardan biri. Ee, şu an Fransa'da. Oraya yerleşme kararı aldılar. Eşi Damla ablam altın gibi bir insandır. Şimdi orada organik kozmetik ürünleri üretiyor. Madamla diye markası var. Böyle bir projeyi orada yürütebiliyor. Türkiye'de yürütemezsiniz. Türkiye'de ne yürüyor ki zaten? Türkiye'de arkadaşlar bakış açısı, fikir değişmedikçe hiçbir şey olmaz. Şimdi insanlar zannediyor ki, mesela bir örnek verelim. Bir adam var.
Ya bu adam sizle konuşuyor. Diyor ki benim bir problem var. on bin lira borcum var. Siz şimdi buna diyorsunuz ki bu adamın hayatındaki problemi on bin lirasının olmaması yani. Var maddi eksiklik ve bu adama on bin lira. Şu bu şeyi takıyorum. D R'ın Pure Blues telleri. Ben D R kullanıyorum ve bunu satıyorum daha çok. Bu o, Veritas diye bir teli var. Onu çok tavsiye ediyorum. Onun içinden arkadaşlar üç tane bedava yedek tel çıkıyor. Şimdi adamın probleminin on bin lirasının olmaması olarak düşünüyorsunuz. Ama bu adama on bin lira bu fikirle veriyorsunuz. Ve bu adam bir bakıyorsunuz ki yirmi bin lira borç yapmış. Sonra anlıyorsunuz bu adamın problem parasının olmaması değil. Bu parasının olmaması o bir sonuç. Bu adam parayı harcamayı bilmiyor. Türkiye'deki problem ülkemizdeki para problemi değil. Düşünce biçimindeki yanlışlık. Onun için şimdi limon yağını da arkadaşlar sürelim. İşte Ömer abim de sayesinde bakın şu artık bu kalitede bir gül ağacı hiçbir gitarda bulmak, pahalı gitarlarda bile zor. Kaynağı tükettiler. Bu Çin malı bir gitar. Şuradan arkadaşlar sıkıyorum. Güzelce. Bu kitli burgu. Ben on sıfır on tel seviyorum. Bunun çok bayılmıştım. Sapı arkadaşlar çok ince ve mükemmel bir kondisyonu var sapının. Bu gitarın hikayesi de öyle. Hikayesi olmayan bir şeyler. İnsan arkadaşlar manevi şeyler istiyor. İşte bu manevi şeyleri kendi hayatında insanlarla bulamayınca fantastik yerlere, tarikatlara, şunlara bunlara kapılıyor. Veya başkalarının manevi yaşanmışlıklarını satın almaya çalışıyor.
Değil mi? Ünlülerin eşyalarını satın alıyor. Halbuki koleksiyonculukta şöyle de bir şey de vardır. Koleksiyoncu için başkaları için değerli olmayan şeyler de değerlidir. Yani yeni bir koleksiyon kapısı zaten öyle açılır. Bir ara çok üzüldüğüm bir şey görmüştüm. Bir arkadaş çok pahalı olmayan Washburn gitarlarını toplamış satıyordu. Çok üzülmüştüm ona. Yani o, onu bir koleksiyon yapmış. Onların bir arada durması değerliydi. Satıyordu. Koleksiyonumu satıyorum diye. Bayağı oldu ama. Bayağı yıl oldu herhalde. Ya param olsa cidden onun hepsini alıp o çocuğun durumu düzelince geri ona aynı paradan satmak isterdim. Çünkü Washburn böyle ne bileyim yetmiş altı Fender bilmem kaç bilmem ne gibi bir şey değil. Onun için ileride arkadaşlar şu eşiği de değiştiririz. Şimdi bunun eşiği kemik. Ben bundan memnunum. Bakayım bakayım yaptığım e, birinci eşikler buna uyacak mı? Çünkü bunun standardı başka. Ulan amma geyik yapıyorlar yanındakiler de, yemin ediyorum ya. Arkadaşlar bunu uyuyor ama kalınlıkta biraz şey, hemen kalınlığına bakalım. iki yetmiş beş çok ince. Hiçbir Fender bu kadar yok yani. iki yetmiş beş böyle kalsın. İleride ona özel yaparım. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşım biri yazmış mücevher gibi, hakikaten altına benziyor yani, bilmeyeni yutturur. Ki yutturuyorlar. <laughs> Bunun üzerini şey kaplıyorlar. Aa, neydi onun adı? Altın kaplıyorlar. Ağırlık falan tutuyor. Hepsi tutuyor. Ondan sonra bu çok güzel çıkıyor içinden. Bir kalın bir ince çıkıyor. Karıştırmıyorsun. Hmm. Ve blues için tasarlanmış bir tel.
Olduğunca eskisi gibi kalmasını istiyorum gitarın. Benim için koleksiyonluk, benim şahsi yaşanmışlıklarım, şahsi maneviyatım var bu gitarla. Ee, şimdiki aklım olsaydı üzerindeki pikardı da hiç değiştirmezdim. Ama o zamanlarda başka bir düşünüş yapısındaydım. Yani bunu modifiye edip daha iyi. Üzerindeki manyetikler arkadaşlar kullanılabilecek gibi değildi. Onu söylemek isterim yani. Ki bana hiç uygun değildi. Ben aynı yapım gibi bazen sert tonlar versin, bazen daha yumuşak tonlar versin istiyorum. Daha organik tonlar. Sertte de organiklik, mesela geçen bir Schecter geldi. Onu videosunu çekemedim. Ee, bakımlar yaptık. Aslında güzel bir şey olabilirdi. Arkadaş aynı gün içinde almak istedi. Mesela ondaki sert hiç organik değildi. Ee, güzel bir gitardı. Wenge bir klavyesi vardı. Üzerinde aktif manyetikler vardı. Hatta aktif manyetiğin e, toprak şeyi kopmuştu ve ötmüyordu da yani. Çok ilginç. Çok ötmeyen manyetiklerdi ama hiç organik değildi. Daha iyi bend çekmek için daha yumuşak teller olduğu belli. Ben Fender'in bir telini kullanmıştım. İnanılmaz hoşuma gitmişti. Aa, tel arkaya düştü herhalde. Ee, şimdi bunu arkadaşlar deneyeceğiz. Benim çok sevdiğim bir abim var. Nurettin abi. O sağ olsun bize maddi açıdan destek çıkıyor. Benden ders almıştı. Şimdi o, onun bir desteğiyle iki tane kestane bağlama teknesi aldık. O geliyor. O bağlamaları birini beraber yapacağız. Birini bu enstrüman e, yapımcısı diye T R T'den şey T R T demişim, Milli Eğitim'den bir belge alabilmek için. Zaten ikisi de aynısı olacak da işte şey yazmış işte, hiçbir yerde görünmeyen bir videosu olması demiş. Tamam. Onu öyle yapacağız. O çok güzel parlıyor. Bu gitarı yepyeni gibi yapıyor yani. Evet, telin biri de burada.
İleride telle ilgili çok fikrim var. İleride tel üretim işine girmek isterim. Çünkü çok fikirlerim var. Denediğim şeyler var. Başarılı olduğun, olacağını düşündüğüm fikirlerim var. Telleri taktık arkadaşlar. Şu fazlalıklarını. Kilitlilerde ben sıfırdan kesmiyorum. Çünkü bazı şey olabilir. Bir payımız olsun isterim. Şöyle. Bir sapına da zap biraz şöyle ayar olabilir. Biraz geri gerekir. Sap ayarın teorik videosunu çektik. Pratik videosunu da bundan beraber çekeriz. Bu arkadaşlar eski tip bir gitar, beş numarayla ayar oluyor sanırım. Evet, bu beş ayar. Yok. Altı. Bir akordunu yapalım. Ondan sonra arkadaşlar ee, çalalım, deneyelim. Şu şeyini yaptık değil mi? Evet, yaptık. Bunu da yaptık. Bir bakalım. Çalışıyor mu? Değil mi? <laughs> Önemli olan çalışması. İzlediğiniz için teşekkür ederim.